Şimdi size yine dört artı bir daire tanıtımı yapacağım. Giriş muhteşem. Burada vestiyeri var. Burada evin bir giriş kapısı daha var. Hole giriş yapıyoruz. Tasarım muazzam. Burası salon. Burası mutfak. Çok güzel geniş bir mutfağımız var. Burası misafir tuvaleti. Çok şık bir misafir banyosu. Burada bir tane çocuk odamız. Burada bir tane daha çocuk odamız ve arkada bir tane balkon. Burası da yatak odası. Gayet geniş bir ebeveyn banyosu. Geniş bir giyinme odası. Orası da çamaşır makinesi konulması için yer.